Evet, Wesley Sneijder Türkiye temsilcisi Ilgaz Çınar pozisyonu yorumladı. <laughs> Tayfun Karaman Prekazi'nin Monaco'ya attığı gol hayatımdaki ilk büyük efsanedir demiş.
Tabii.
O unutulmaz gollerden biri tabii. Yani Türk futbol tarihinin unutulmaz golleri serisinde var.
Ya
Çünkü Galatasaray'ı Şampiyon Kulüpler Kupası'nda çeyrek finalden yarı finale çıkardı.
yarı finale çıkıyorsun abi.
Yani Şampiyonlar Ligi'nde günümüzün
Bir de Ettori vardı kalede. Yanlış hatırlamıyorsam muazzam bir goldü. Hakikaten muazzam bir goldü yani. O topun yerden neredeyse hiç havalanmadan aynı seviyede gitmesi. Yani topa vurulduktan sonra o mesafe, topun tam köşeye buluşması. Ondan sonraki gol sevinci daha da güzeldi <laughs> esasında yani. Sadece Prekazi'nin değil, Semih Yubokır'ın falan böyle oraya koşuşu, Prekazi'ye doğru koşuşları falan. Müthişti, hakikaten müthişti yani.
muazzam bir gündü.
Harikaydı.
Onu söyleyelim. Cuadrado Futbol Vizyon Twitter hesabı almış. Milli oyuncumuz Merih Demiral'ı <laughs> değerlendirmiş takım arkadaşı. Neler söylemiş bakalım, bunları eleştiri olarak mı alacağız, övgü olarak mı alacağız? Stopere söylenen sözler olduğunu unutmadan değerlendirelim dedi Ilgaz Çınar yayının başında bana. Ben de size iletmiş olayım. Cuadrado diyor ki Merih çok sinirli bir insan. Onun olduğu yerde hataya yer yok. Antrenmanda çift kale maç yaptığımız esnada Delit adamı kaçırınca üstüne yürümüştü. Merih çok iyi futbolcu olmasıyla beraber çok korkunç birisi.
Tabii şimdi olayı biz görmeyince hani üstüne yürüme hikayesi sen adamı nasıl kaçırırsın noktasında <clears throat> değildir muhtemelen. Ama bu iyi bir şey de ama aynı zamanda Merih'in de kontrol etmesi gereken bir olgu bence. Mesela Fransa maçında Kaan Ayhan gol attıktan sonra orada bazı şeyleri çok zoraki veya yaptırtmaya da çalışıyor. O konuda çok azıcık törpülemesi lazım kendisi. Törpüler.
Bir de yani tercümeden kaynaklı olabilir. Bence oradaki korkunç birisi rakiplerine korku salan agresif bir oyuncu anlamında
Yo şey değil, Cuadrado ben Merih'ten korkuyorum demiyor.
demiyor.
Demiyor. Rakipleri için ürkütücü birisi demektir bu esasında.
Evet.
Cuadrado'nun söylediği. Yani muhtemelen Cuadrado şunu da söyleyebilir. Sorsam mesela hani Merih ile karşılaşmak ister misin? Sen hücumdasın, Merih seni marke ediyor. Hayır der. Öyle bir şey anlatmak istiyor bence Cuadrado yani.
Tabii. Karşılaşmak istemeyeceğiniz bir oyuncu sahada.
İstemeyeceğiniz oyuncu noktasında söylüyorum.
Peki. Evet. Mesut Turan, Karpin ve Alonso'yu unutmayalım.
Abi, tabii şeyde ama Karpin tabii Celta Vigo'dan gelmişti.
Nihat'la birlikte demiş.
Orada daha önce hep sıklıkla konuştuk. Mostovoy ile Karpin ikilisi vardır. Onlar da muazzam ikilidir.
Karpin Celta Vigo'dur ya. Ha, Karpin deyince Celta Vigo aslında.
Mostovoy da öyledir.
Evet.
Alexander Mostovoy. O da çok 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 iyi bir oyuncu.
De Pedro.
<laughs> <laughs>
Xabi Alonso da tabii Mesut onu da söylemiş.
Tabii. Ama biz orada bir hücum ikilisi olarak bahsettik. Yani Xabi Alonso başka bir klasmanın başka bir oyuncusu. Çok daha farklı, muazzam bir oyuncu yani. Xabi Alonso abi adam. Başbakan Xabi dersin yani ona.
Osman Juventus Sneijder maçı söylemiş. İki günlük maçtan.
Ha, 2 günlük maç. 2 günlük maç, evet.
Kemal de aynı maçı söylemiş. Çok enteresan. Bugün Galatasaraylı izleyicilerimiz herhalde biraz daha fazla.
Abi şimdi Fenerbahçe sorsan Sevilla maçını söyler mesela yani.
Evet.
O Volkan'ın acayip iki gol yediği, sonra penaltılarla kahramanlaştığı İspanya'daki Sevilla maçı. Sevilla deplasmanı diye biz bahsedelim ondan.
Bir kaleci bir maça her şeyle kötü başlayıp her şeyle harika bitirir mi abi?
Şeyle iyi bitirebilir mi? Tabii oyunda kalmak, ayakta kalmak, moral olarak ayakta kalmak çok çok daha önemliydi.
Evet.
Bir de o zamanlar Volkan daha kaç? 2007-2008 yılında bahsediyoruz. 2002'de forma giymeye başlamış olsa o Schalke'den garip garip goller yedi. Hani daha tam olgunlaşmaya başladığı zaman dilimiydi Volkan Demirel'in.
Özhan Ballı, Sergen'le Hacı'nın birlikte 11'de oynadığı kadro demiş ve 11'de oynamaları bence muazzamdı demiş.
Galatasaray zamanı.
İzleyicimiz Galatasaray zamanından bahsediyor.
Evet. Hı-hı. Mesela Hacı gittikten sonra da Lucescu'nun o kurgusunda Sergen Yalçın sazı eline almıştı.
Günhan, evet.
Yani Nantes maçları falan vardı. Acayip maçlar oynamıştır Sergen Yalçın Galatasaray kadrosuyla.
Ama Sergen Yalçın, Lucescu ikili performansı Beşiktaş'tır.
Her daim Beşiktaş'tır. Tabii tabii.
Beşiktaş'tır. Peki Günhan, Milan'a karşı Ümit Davala'nın son dakika golü demiş.
Evet.
Ebue'nin Real Madrid'de attığı gol, Mehmet Han Gülbay, Semih Şentürk Hırvatistan maçı, Yunus Tanık.
Hı, evet.
Miercievski Lazio demiş Orkun. İbrahim Taffarel'in Henry'nin kafa topunu çıkardığı an ben hala inanamıyorum demiş o performansa. Yine Faruk Demircan da o performansı söylemiş. Şenol Hacı'nın Bilbao'ya 90'da
Ha evet.
tepkisini söylemiş. 90'da attığı gol.
İşte Hami Mandıralı Olimpik Lyon deplasmanı vardır.
Evet.
Fenerbahçe'nin Bordeaux deplasmanı vardır. Benim hatırlayabildiklerim üzerinden de konuşayım hani biraz üstüne koymak gerekirse.
Umut Alex'in ortasında David'in vuruşu demiş. Inter maçı.
Eyvallah. Doğru. David de Souza'nın en iyi maçlarından, performanslarından birisiydi sanki.
Faruk Sevilla deplasmanı Uğur Boral performansı demiş. O karşılaşmayı sevgili Ümit abi de izlemeye gitmişti.
Evet, doğru. Doğru. Evet.
O karşılaşmada İspanyol gazeteci meslektaşlarımız sahada ne Alex de Souza'yı ne David de Souza'yı soruyorlar. İki ismi soruyorlar. Biri Gökhan Gönül, biri Uğur Boral.
Uğur Boral.
Bunlar kimdir, nedir, ne kadar sözleşmeleri vardır diye.
Necidir, doğru. Evet.
Peki çok değerli bir konuğumuz var. Bugünün en genç konuğunu şimdi alacağız. Mahmut Alparslan karşımızda. Mahmut Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, iyi akşamlar, iyi yayınlar. Ilgaz'cığım nasılsın?
İyi akşamlar hocam. Nasılsınız, iyi misiniz?
Hamdolsun, sağ ol.
Sizleri sormalı.
Biz de iyiyiz. Çok teşekkür ederiz hocam. Fikrinizi almak istediğimiz aslında çok konu var. Bir taraftan bir kural değişikliği yaşandı bu koronavirüs günlerinde. Diğer yandan liglerin durumu ne olacak?
Evet.
UEFA ligler bitecek diyor. Biliyorum bu arada bir Almanya meselesi gündeminizdeydi. Mahmut Alparslan Almanya'da ciddi bir kulüpte önemli bir görev alabilirdi. An meselesiydi bu da. Herhalde bu koronavirüs meselesi biraz bütün her şeyi erteledi, değil mi?
Evet. Şu anda her şey alt üst oldu. Bütün dünyada ve Avrupa'da olduğu gibi de. Bekleyeceğiz. İnşallah hayırlısı sağlıklı geçer ülkemiz için de, en önemlisi bütün insanlık için. Tabii şu andaki futbol ya da spor her şey bir tarafa bırakıldı. Herkes sağlık peşinde. Önce onların bitmesi gerekecek ama bütün Avrupa takımlarında söyledikleri bir şey vardı. Nisan sonunu bekliyorlardı. Nisan sonundan sonra işte Mayıs'ın başlarında falan bir antrenmanlara başlama gibi ama bakalım, bekleyelim ne olacak, nereye gidecek. Biliyorsunuz malumunuz olduğu gibi pazartesi günü Bayern başladı saha çalışmalarına.
Evet.
Bayern Münih.
Yadırgadınız mı o kararı? Çarpıcı bir karardı o.
Vallahi yani Almanya'da biliyorsunuz orada da bu virüsten dolayı bir sürü vakalar fazlalaştı. Aşağıya inmiyor. Daha da çoğalıyor. Ama fakat eyalet eyalet orada da bazı bölümler. Bayern'de kendine münhasır bir şehir orası, bir ülke gibi onlar. Bayern tarafı, Bavyera tarafları. Başladılar ama ne kadar sürer, ne kadar yaparlar. Herkes Nisan'ın sonunu bekliyor. Bütün ikinci ligler, birinci ligler Avrupa'nın genelinde öyle. Belçika'yı biliyorsunuz Brüj'ü şampiyonu ilan etti ama UEFA onu kabul etmiyor. Hani karma karışık bir durum Mustafa'cığım.
Peki uluslararası deneyiminiz çok büyük. Dünyanın hemen hemen her ülkesinde futbol izlediniz, futbolcu izlediniz, transfer yaptırdınız, takip ettiniz, çalıştınız, görev aldınız.
Çalıştım da, hocalık da yaptım.
Güney Amerika'sı, Kuzey Amerika'sı, Avrupa'sı, Afrika'sı, Asya'sı. Dünya futbolu ne kadar etkilenecek bu işten ve koronavirüsün etkilerini atlatmak ne kadar zaman alacak? Çünkü milyar eurolardan bahsediliyor.
Vallahi tabii çok uzun bir sürecek. Yani kısa bir dönemde atlatılacak bir şey değil. En başta tabii ekonomik olarak futbolcuların tekrardan toparlanması. Onlar 2 ay falan bir sürer toparlanması. Kolay hemen bugünden yarına başlanmaz. Antrenman ama en başta kulüpleri en çok etkileyecek olan ekonomik şartlar. Bütün her şeyde.
Takımların transfer politikaları da tamamıyla değişecek görüşü var. Bu görüşe katılıyor musunuz? Yani yıllardır aynı şeyler konuşulur ama takımlarımız bir türlü bundan ders almaz. Ekonomi hep daha kötüye gider ama yine pahalı transferler de olur.
Bir değişim bekliyor musunuz sonraki süreçte?
Yani şimdi kulüplerin şu andaki konumuna bakarsan tabii değişim olması gerekecek. Yapılması lazım ama takımlarımız gene bilhassa büyük takımlarımız 2 tane, 3 tane, 4 tane gene isimli topçuları almaya bakacaklar ama ekonomik şartları nasıl hazırlayacaklar? En başta elindeki futbolcuların bir dağıtımı olacak. Onlar ne, kimler kalacak? Biraz medyayı da takip ettiğiniz kadarıyla sizler de zaten içindesiniz. Şu anda bir transfer isimleri çıktı piyasada bir sürü dolaşıyor. İşte Trabzon'un oluyor, Fener oraya geliyor, Galatasaray'da bunlar geliyor. Bir sürü <clears throat> konuşmalar var. Ama hiçbir tanesi de şu anda erkenden, çok erken transfer görüşmelerine, konuşmalarına gerek yok. Bekleyeceğiz yani ne zaman, daha liglerin ne zaman başlayacağı belli değil. Mayıs ayında tekrardan bir toplantı olacak. Oradan çıkacak kararlar ne olacak? TFF'nin vereceği kararlar. Yani uzun lafın kısası bu konuda hiçbir hemen önceden bir şeylere başlamayalım. Ne transfer görüşmesine geçen isimler yok, onlar alınacak. Bu tarafta genç oyuncular alınacak.